Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuklarınızın bayılacağı, hatta herkesin bayılacağı bir limonata tarifi ile geldim. Gerçekten hazır almayacaksınız artık. Evde yapmak daha kolay ve daha lezzetli. O zaman yapımına geçelim. Kıştan portakal ve limonlarımı bu şekilde iki tane portakal ve bir tane limon olacak şekilde koymuştum ben. Blender'ımı alıyorum. İçerisine 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Siz şekeri azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Ama bu ölçülerde çok lezzetli oluyor. Ve daha güzel blenderdan geçmesi için 1 su bardağı da su ekliyorum. Tamamen pürüzsüz olmayacak, pütürlük kalabilir. Yani parçalanana kadar blenderdan geçiriyoruz. Şimdi kıvamını göstereceğim. Bu şekilde olana kadar blenderdan geçiriyoruz. Daha fazla geçirirsek portakalın kabuğunun acısı limonatamıza geçebilir. Bu şekilde leğenime aldım. İçerisine 2 litre su ekliyorum. Siz ben daha kıvamlı, daha yoğun istiyorum diyorsanız 1 litre ekleyebilirsiniz. Ama 2 litre de çok daha lezzetli oluyor. Suyumu ekledim. Kaşık yardımıyla 2-3 dakika, çok fazla değil, içerisindeki şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Daha fazla karıştırırsak dediğim gibi portakalın acısı suya geçerse lezzetli bir tat ağzınızda bırakmaz. O yüzden fazla karıştırmayın. Bu şekilde delikli süzgecimden süzdüm. Süzerken kesinlikle kaşıkla ezmeyin. Ezerseniz yine acısı içerisine geçer. Şişelerimi ilave ettikten sonra afiyetle içebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.